Sunuma yeni bir sayfa ekliyorum buradan. Şuralarda bir yerlerde olsun istiyorum. Boyunu biraz küçültüyorum. Taşıyabiliyorum bu şekilde. Bu oklardan da bir tane ekleyebiliyorum. Nasıl yaparız bunu da? Şöyle yapabiliriz. Favorilerimi favorite'a tıkladığınız zaman favorileri eklemiş oluyor. Buradan favorite, dediğim, favorite dediğimizde yanında favorite'larımız var. Aynısını buraya ekliyor. Bunu çevirelim. Biraz küçültelim. Yerini değiştirelim, taşıyalım. Bu şekilde taşıyabiliyoruz, küçültebiliyoruz. Şimdi bir de inceltelim. Şu şekilde ekleyelim. Biraz daha küçültebiliriz. Biraz daha inceltebiliriz diğerlerine uyum sağlaması için. Evet. Bu slaytımıza YouTube'dan, bu kaçıncı slaytımız oluyordu? Yedinci. Yedinci slaytımıza YouTube'dan bir video ekleyelim. Evet, buradan YouTube video dediğimiz zaman buraya linki istiyor. Ben daha önce linki bilgisayarıma atmıştım. Oradan linki kopyalayıp yapıştıracağım. Daha önce bir video seçmiştim. Linki buradan kopyalayıp oraya yapıştıracağım. Böylece sunumumuza da eklemiş olacağız. Insert dediğimizde yükleyecek. Evet. Şimdi e, nasıl bir sıralama izleyeceğini Edit'ten yapabiliriz. Bakın bir de burada başlıyormuş. iki, üç, dört. Biz bunu tamamen clear all diyelim ve biz baştan başlamasını isteyelim. Önce başlığımız gelsin. Biri attı gördüğünüz gibi. Sonra güneş gelsin diyor ama güneşi attık. Öyle yapmayalım. Silelim. Başlığı attı, yanlış oldu. Bir slaytımızı atalım. Evet. Yanına tıklamamız gerekiyor o zaman. Şimdi üçüncüsü bu olsun istiyorum. Dördüncüsü de bu olsun. Beşincisi bu olsun. Altıncısı bu olsun. Yedincisi de bu olsun. Sunum da burada bitsin istiyorum.